Daha okul çağındaki bir çocuğu ele alalım. E, tedaviye biraz sonra geleceğim ama biraz da e, e, en azından koruyucu hekimlik ya da erken tanı ve tedavi için bir faydası olsun istiyorum programın. E, okul çağındaki bir çocuğun gözünde şaşılık varsa bu aile, öğretmen bunu nasıl anlayabilir? E, çocuklarda, okul çağındaki çocuklarda şaşılık okul başarısını olumsuz etkileyebilir mi?
Çok güzel bir konuya temas ettiniz. Çünkü biz bir kere rutin kontrol istiyoruz tüm çocuklarımızdan. bir yaş, üç yaş, beş yaş, yedi yaş herhangi bir problem görmeseler bile kontrol istiyoruz. Çünkü göz tembelliği tek gözün görmesinde azalma olduğu için fark edilemez. Fark edilemediği için aile tarafından fark edilemez. Mutlaka kontrollerden geçmesi gerekiyor. yedi yaşında kayma başladığında öncelikli olarak yakına bakışta, okumalarda zorlanma, ekran süresinin biraz artmış olması, ekrana baktığında gözlerde kayma hissinin gelişmiş olması, çocuğumuzun anne ben çift görmeye başladım demeye başlaması. Bunlar bizi biraz acaba bir kayma var mı var mıya götürür. Bunlar bizim için önemlidir. Mutlaka kontrol çok hızlı bir şekilde istiyoruz o çocuklarımızda.